Merhaba, ben Semih Postacı. 29 yaşındayım, evliyim ve bir çocuk sahibiyim. 6 yıl profesyonel fotoğrafçılık yaptım. Ardından gayrimenkul sektörüne girdim ve 9 yıldır da Remax Pırlanta ailesinde gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum. Hayatımızda çok şey değişti. Ben bu sektöre girerken fotoğrafçılığı bıraktım. O zamanlar ondan kalan bir fotoğraf lensimi satıp elektrikli bisiklet aldım. Elektrikli bisikletle görüşmelere gittim. Yer göstermeye yaptım. Tapu yaptım. Ardından para kazandım ve ardından kendime araba aldım. Ve zamanla hayat standartlarımı yükselttim. Daha iyi olabilmek için biraz daha üzerine koymaya devam ediyorum. Ben zaten çok küçük yaşta girdim bu sektöre. Yani 20 yaşında girdim. Yeni girecek olanlara da kesinlikle tavsiye ederim ama küçük yaşta girmenin de dezavantajları vardı. Bunları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor. En az bir yıllarını bu sektöre vermeleri gerekiyor. Tabii öncelikle bu sektörde bu işi gerçekten yapmak istediklerini bilmeleri ve emin olmaları gerekiyor. Ancak bu şekilde başarılı olabilirler. Sektördeki meslektaşlarıma önerim şu: hangi sektörde de olursanız olun çok önemli değil ama kesinlikle bir kurumsal çatının altında olmanızı tavsiye ederim. Çünkü kurumsal çatı altında olduğunuzda hem işinizi önemsiyorsunuz, hem eğitimler alıyorsunuz, hem eğitiminizi işinize ve müşterilerinize yansıtıyorsunuz. Bu kesinlikle çok önemli. Bunun yanı sıra gelişime ve teknolojiye açık olmaları gerektiğini düşünüyorum. Ben bu yolculuğa burada başladım. 9 yıldır buradayım. Burada olmaktan çok mutluyum. Çünkü bizler burada birer aile olduk. Bizler burada yaptığımız işlerle, beraberlikle, birlikle tamamen bir bütün olduk. Ve bu bütünlüğü oluşturan brokerımız Fatih Bey'e çok teşekkür ediyorum.